Ben Olivia, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Daniella'ya alışveriş yapmaya geldik. Daniella'yı belki tanımıyorsunuzdur. Ee, Daniella benim en küçük çocuğum arkadaşlar. Yani e, <laughs> bebeğim. Şimdi e, birkaç aylık arkadaşlar ve henüz onun bir odası yok ve biz de bugün Daniella için ufak bir alışveriş yapmaya geldik. Lia ve Mia e, birazcık kıskanıyorlar. O yüzden de bugünlük e, onlara da ufak hediyeler alacağız arkadaşlar. Yani nasıl desem, mesela teknolojik alet mağazasına gideceğiz. Onlara da bir şeyler alacağız oradan. Neyse, şimdi hemen alışverişimize geçelim. Merhabalar Olivia Hanım, nasıl yardımcı olabilirdim acaba? Ee, ben bugün Daniella için alışveriş yapmaya gelmiştim. Aa Daniella, çok tatlısın canım sen. Evet, e, tamam, bize bir sepet getirebilir misiniz acaba? Tabii ben hemen getireyim Olivia Hanım. Evet Felix, sen zaten aldın. Şimdi e, şuradaki bebek arabalar benim çok hoşuma gitti. E, şu şunun fiyatı ne kadardı acaba şu e, mavili olanın, olanın? Ha o e, iki bin beş yüz T L'ydi. Peki tamam, bunu alalım. E, zaten alalım <laughs> yani. E, şu ne kadardı? Bu da iki bin T L. Peki bunu da alalım. E, iki tane bebek arabası aldım. E, çünkü bu çok eskidi. Zaten yani bu Lia'nın eski şeyi, o yüzden de dediğim gibi yenisini aldım. Yeni iki tane ama şu pek içime sinmedi. Bunu almayacağım o yüzden. Bu yeterli bizim için. Şunu alacağım. Şu iki şeyi. Bunlar ne kadardı? Bu iki yüz T L, bu da iki yüz T L. Peki tamam, bunları da sepetimize atalım. Ee, gerçekten çok tatlılar çünkü. Daniella'nın bence çok hoşuna gitti. Ay şu tokalar çok tatlı. Ay, çok tatlı oldun anneciğim. Bunları da alıp, alalım bence. Ne kadardı bu tokalarda? Tokalar e, sanırım yüzer T L'ydi. Peki. Şimdi bir de e, şuradaki taraklara da bir bakalım. Bebek taraklarına. Şuradan şu e, güzel ya. Bunu alayım. Bu ne kadardı? elli T L bu. Peki. E, bundan da ileride alırız. Bunu alsam mı? Alayım bunu da. E, o ne kadar? üç yüz. Peki tamam. İlerleyelim. Ee, burada tuvalet lazımlıklarımız var gördüğünüz üzere. Bunlardan alacak mıydınız acaba? Alalım mı? Bence alalım yani, gerekir sonuçta. Evet bence de gerekir. Ee, odasını bir tık böyle nasıl desem kahverengi tonlarında yapıyoruz. Kahverengisi yok herhalde. Ben şunu alacağım o yüzden. Bence bu güzel olur, beyazı. Ama bunu kargoyla göndeririz evinize. Diğer şeyleri gönderdiğimiz gibi. Evet olur. İlerleyelim. Ee, burada şöyle küçük bir yılbaşı süsleme şeyimiz var. Yılbaşı ağacımız. Son, son bir tane kaldı. Alacak mıydınız? Bence alalım. Zaten <laughs> e, kızlarla birlikte süsler Daniella. Tamam, bunu da kargoyla gönderirsiniz o zaman. Peki tamam, siz bilirsiniz. Ee, ilerleyelim şöyle.
E, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz Olivia Hanım. Hoş bulduk. E, çantalara bir bakayım ben şöyle. Şu peluşlar da çok hoşuma gitti gerçekten. Çok tatlılar. Ama evde zaten bir sürü var. O yüzden sadece bir tane falan alırım bunlardan da. Şunu alacağım. E, şunu almayacağım ben. Çünkü yani Daniella'nın şeyine uygun değil. <clears throat> Odasının şeyine. O yüzden buraya indirsem sorun olmaz herhalde. Bu arada dediğim gibi has... Ya demedim ama hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim kötü geliyorsa çok pardon. Ve ara sıra burnumu da çekebilirim. Yani çok özür dilerim. Neyse, ondan sonra burada çantalarımız var görüyorsunuz. Alacak mıydınız acaba? Evet, ben şunu alacağım. Gerçekten çok tatlış yani. Dediğim gibi tam istediğim şeyde, şeye uygun. Felix ne yapıyor? Neyse. Ee, bir de şu iki çantayı alacağım ben. Çünkü çok tatlılar ve Daniella'nın hiç çantası yok. Sadece bir tane var. Ee, o yüzden bunları alacağım. Şunu alayım. Bir tık çanta seviyorum. O yüzden bayağı bir alacağım. Şöyle bir şeyimiz var. Ee, böyle görüyorsunuz. Ya ben onu almayacağım ama şu diğer Hello Kitty'liği alabilir miyim acaba? Peki tabii şöyle verelim. Ee, fiyatlarını sormaya gerek yok. Şunu da verebilirim isterseniz. Çok tatlı küçük bir bebek çantası. Çok tatlış gerçekten, o yüzden alıyorum. İlerleyelim, tamam. Buradan alacaklarım bu kadardı. Ee, buraya bir bakalım. Çekilirseniz beyefendi acaba çekilir miydiniz? Tabii çekilelim. Burada bebek tokaları var arkadaşlar ve ben Daniella'ya kesinlikle buradaki tokaları almak istiyorum. Bu birazcık büyük geldi Daniella'ya. Şuna bir bakalım. Ay çok tatlı oldun anneciğim ya. Şunu bir takalım <laughs> anneciğim. Tatlı oldun ama bir değişik durdu. Neyse şunu da bir deneyelim. Bence bu güzel oldu. Bunu alıyorum. Şunları zaten net alacağım. Yani çok tatlılar bence. Şöyle. Heh, şunu da alayım. Başka bakalım. Şu da çok tatlı oldu. Bu sende şimdilik dursun. Bunu zaten kasada öderiz. Buna bir bakalım. Yok, yakışmadı anneciğim maalesef. Şunu alalım bence ya. Çok tatlı. Tamam, ilerleyelim. Bayağı bir şey aldık ya. Bir tık fazla aldık. Ee, yani zaten Daniella doğmadan önce de alışverişini yaptık ama onlar yeterli gelmedi. Pek bir alışveriş yapamadık çünkü düzgün bir şey bulamadık. O yüzden şimdi bayağı bol bol alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Şaşırmayın lütfen. Anneciğim açalım mı bunlardan? Evet. O zaman evet dediğine göre. Ay bak ekmek çıktı. Alalım mı anneciğim? Ya anne ben beğenmedim. Bir tane daha istiyorum. Ay ne kadar tatlı bir kız. Görüyor musunuz arkadaşlar ya?
Çok tatlı bu. Bunu istiyorum. Peki anneciğim, gel ilerleyelim. Evet, ben de açayım mı anneciğim? Bence açalım. Şundan açalım bir tane. Şöyle. Ay çok tatlı çıktı. Bunu da alalım bence. Tamam, ilerleyelim. Bayağı aldık ya bence Olivia. Biraz, biraz fazla şey aldık. Evet, bence ikinci sepetimizi de getireyim isterseniz. Olur peki, tamam, e, getirseniz tabii. Yani bir tık fazla şey aldığınız için herhalde. Evet, doldu. Ee, buradan bir bakayım ben. Daniella'cığım, sence hangisini seçelim? Bence bunu seçelim ama hmm, bunu seçelim ya. Bir de şunu seçeceğim. Zaten evde şunu <laughs> bildiğiniz bir koli var yani. O yüzden gerek yok. Ee, Daniella henüz böyle kıyafetler giyemiyorum. Ben yine de alacağım iki üç tane. Çünkü aşırı tatlılar. Çok... Şuna bakar mısınız? Ay çok tatlı. Ben bunu alacağım o yüzden. Ee, şu üç bezi de direkt alıyorum. Çünkü çok gerekiyor yani daha bebek olduğu için. Şunu alacağım. Şunu. Şunu şöyle bakalım, şu elbiseyi, şu tulumu. Ya iki üç tane dedim de yarısını aldım bildiğiniz. Hmm, bakalım. Çok tatlılar. Şu üçünü de alalım. Bayağı kıyafet aldım. Ee, kıyafeti var ama yine de yani azıcık var. <laughs> O yüzden aldım. Ee, bezlere bir bakalım anneciğim. Bezleri de alalım. Ee, bir tane gece bebek bezi gece için alalım. Yani uyu- uyuyorken bir tane de normal günlük alalım. Ee, hangisini alayım? Bence bu e, ideal ya, güzel. Tamam, bir de bir de bunu alalım. Ee, tamam. Ondan sonra şu e, şuradan şunları da seçelim. Bence bir tane kesinlikle şundan olması gerekiyor yani bebek olduğu için. Bir de e, bir tane şunu alalım. Bir tane de şu. Hı, tamam, bence güzel oldu. Normal şeyler de alalım. Evet, bayağı bir biberon aldık. Çünkü gerekli oluyor arkadaşlar yani malum bebek daha. Ee, şu ikisini alacağım. Bebek pudrası falan. Ee, emzik de alacağım zaten. Emzikleri bir şey kaba koysanız olur mu? Bayağı emzik alacağız da çünkü bir kap getirseniz. Yani çünkü böyle biz e, önceki aldığımızda emzikler böyle çünkü düşüyordu sürekli yere ve kirleniyor. Yani alışveriş arabasından düşer falan, o yüzden bir küçük kap getirseniz. Peki ben hemen getireyim. Şuraya koyun çünkü zaten e, yani müşterilerimiz de istiyor. Düşüyor yere, kirleniyor da. Evet, e, şunu alacağım ben. Bunları hepsini alayım bir. Çok tatlılar gerçekten ya. Ben tüm emzikleri alacağım bildiğiniz. Evet, bir tık fazla emzik aldım. Bu da sığmadı ya.
Şu yeşil emziği sevmedim. O yüzden şunu koyacağım. Tamam. E, şu kadar emzik aldım. Şu üçünü de alıyorum. Hani malum gerekebiliyor. Bir tık fazla almış olsam da. Ee, şampuan olarak şu iki şampuan tercih ediyoruz. Bir de şemsiye zaten gerekmez diye düşünüyorum. O yüzden şuraya geçelim. Şuraya bir bakalım. Biraz dağıtıyorum, pardon. <laughs> Şu çok tatlı oldu. O yüzden alacağım yine. Hmm, buradan. Neyse. Çok pardon, sesim kısıldı az önce. Ee, şunu alacağım. Ay, Daniela gitti yanlışlıkla. Ha tamam. Anneciğim şunu. Ha. Tamam. Ee, sanırım biz bu kadar şey alacaktık. Buradan bu kadar şey yeterli diye düşünüyoruz. Bir tık fazla olsa da. Tabii ist- isterseniz direkt üst katta bunları ödeyin. Ee, sonra da direkt mobilya alışverişine geçin. Peki tamam. Ee, biz üst katta bunları ödeyeceğiz arkadaşlar. Sonra Felix bunları arabaya götürsün, koysun. Sonra da biz mobilya alışverişine tam bir geçelim. Çünkü e, birazcık fazla eşya var yerimizde. Tamam, şimdi biz ödemeye geçiyoruz bunlara. Ee, bir şey diyeceğim. Geldim de bunlar çarpılmış. Neyse. Arkadaşlar şimdi biz Felix'i bekledik. Ödeyip geldim. Ee, yani yine de ne olur ne olmaz şöyle bir şey alacağız. Ve toplamda e, elli iki bin T L tuttu. Bir tık fazla tuttu gerçekten. E, emziklerin tanesi zaten bin T L'ymiş. Orada çok büyük bir hata yaptım. Yani neredeyse hepsini aldım. Sadece bir tane emzik bıraktım orada. Bu arada emzikler neden bin T L diye soracaksanız ben de bilmiyorum. Uydurdum çünkü. Bir tık abartmış olabilirim yani emzikleri bin T L yaparak. Ama elli iki bin T L'yi tamamlayacak şeylerden birisi de o emziklerin bin T L olmasıydı. Neyse. Sonuçta bir, bu bir oyun ee, ve özel yapım emzikler yani. Neyse. Şimdi içeri girelim arkadaşlar. Evet. Gel anneciğim sen de. Bundan sonra bir de e, elektronik bir mağazaya geçeceğiz arkadaşlar. Orada da Daniella'ya bir şeyler alacağız yine. Ee, şurada koltuklar var. Bunlar benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şu kahverengili koltuk ne kadardı? iki bin beş yüz T L. Peki tamam, bundan bir tane alalım bence, değil mi Felix? Bence de yani. Odanın mobilya şeyine çok uyuyor çünkü. Benim hoşuma gitti. Şu tablo ne kadardı acaba? Ee, bin T L. Tamam, bin T L. Olur, alalım onu da. Ee, <laughs> zaten odasına pek bir şey koyamayacağız. Odası küçük arkadaşlar. Pek büyük değil. Ee, buradan bunların fiyatlarını öğrenebilir miyim acaba? Şu e, beş yüz T L, şu yedi yüz. Şu e, yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz, bu da iki bin T L. Oo. Biz bunu alalım. Bu daha çok uyuyor mobilya şeylere.
Şu ışıklar satılık değil mi? Evet. Bir tane o ışıklardan alabilir miyiz? Peki hemen gönderirim. Ben e, hesaplayayım bir dakika. Ben e, şu deftere not alayım çünkü e, birazcık aklımda kalması lazım. Evet. Şunu alınız, şunu ve şundan bir tane, bir de şundan bir tane. Tamam. Dört mobilya alınız şimdilik. Evet. E, bir de şunlardan şunu alacağız. Şu. Peki. Bir de şu küçüğü, şu ikisini alacağız. Tamamdır, yazayım. E, fiyatları bu bu ikisinin toplamı sekiz yüz. Bu da e, iki yüz civarı bir şey. Ya bir şey diyeceğim Olivia, sanki bir tık fazla şeyler almıyor musun? Yani çocuk da bir yaşında bile değil yani hani. Ya boş ver ya, çocuğun odası güzel olmalı bir kere. Neyse. Hmm, başka da bir şey istemiyoruz buradan. Peki tamam, ilerleyelim şöyle. Zaten az önce orada elli iki bin T L'm gitti ya hani. Ya bir şey olmaz ya. Ee, buradan da şunların ikisinin fiyatını öğrenebilir miyim bir? Ee, bu sanırım beş bin T L'ydi. Bu da altı bin T L. Ee, tamam o zaman ben bir tane şundan alayım, şundan alayım hatta. Şunun fiyatı ne kadardı? O da dört bin T L. Tamam, bundan alayım ya da. Ee, <laughs> çok kararsız kaldım şu anda ama şu kedili olsun ya. Tamam, kararımı değiştirdim. Peki yazdım onu da. Ee, beşiklerimiz var burada da gördüğünüz üzere. Çok güzeller gerçekten. Ben ayrıca şunu almalıyım kesinlikle. Olivia birazcık fazla değil mi sence? Ya, bir şey olmaz ya. Yani çocuğumuzun ilk oda, ilk odası için alışveriş yapıyoruz sonuçta. O yüzden biraz kabartabiliriz diye düşünüyorum. Ee, ne olsa? Ee, buradan kesinlikle şunu alacağım. Oturma odasına koyarız. Çünkü bazen yani koltukta uyumasın, en azından burada uyusun. Bu daha sağlam, daha güzel yani. Sağlam derken daha güzel duruyor. Tamam, bir tane bundan alıyoruz. iki bin T L, tamam yazıyorum. Hangi beşiği seçtiniz? Şu beşiği. Değil mi? Güzel mi sence? Bence şu da güzel ama ben o da güzel yani. Aslında bakın şunu alırdım ama yani şurası açık. Şuradan en azından böyle açıp kapatılabilen, sürülebilen ya da şunun gibi bir şey olsa çok güzel olur ama bir de çok yerden o yüzden. Ee, tamam başka da bir şey. Şu kapı, şunlardan bir tane alalım. Onlar beş yüz T L. Tamam, ilerleyelim. Heh, şurası var. Ee, buradan istediğiniz bir şey. Şunu alalım bir tane. Bir de şunu alalım. Oyun odasına koyarız. Ee, başka da bir şey istemiyoruz buradan. Bir de şunlardan istiyoruz. Bir adet de şu çöp kutusu olsa. Peki hepsini not alayım. Şu, şu ve şu değil mi? Bir de şu çöp kutusu. Evet. Tamam. İlerleyelim isterseniz. Halı ve e, perde bölümü burası da.
Ee, şu perde, şu arkadaki perde ne kadardı? Tamam, ee, sanırsam üç bin T L civarıydı. Peki tamam, bir tane o perdeden alalım. Tamamdır, ben çekileyim. Ee, <laughs> şu ayıcıklı şey çok hoşuma gitti. Şu ekmekli ne kadardı? Ee, sanırım üç bin T L'ydi. Peki bir tane de ondan alalım. Neyse o zaman ödemeye geçelim bence. Başka istediğim bir şey yok benim. Benim de yok. Tamam, ilerleyelim. Ee, bir de şu ışıktan alalım. Tamamdır. Hemen ödemeye geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten batacağız yani. Şunu indireyim, zaten hiçbir iş, işimize de yaramadı. Evet Allah. Bu arada dediğim gibi ben şunu aldım. E, neyse şimdi hemen ödemeye geçelim. İnanmıyorum. Gerçekten bu kadar büyük bir şey olduğuna eminsiniz değil mi alışveriş olduğuna? Eminiz eminiz. Hadi söyleyin bakalım ne kadardı acaba? Ne kadar tutmuştu? Ee, yani birazcık şaşırdım açıkçası. Yani küçücük bebekçim bu kadar şaşır. Uzatmayın beyefendi lütfen. Hadi söyleyin ne kadardı? yüz yirmi bin T L. Ne? Oha. Ne? yüz yirmi bin T L mi? Biz ne aldık o kadar ya? Ş- e, inanmıyorum. Yani küçücük bir bebek için. Yani daha bir yaşında bile değil çocuk yani. Nasıl bu kadar çok alışveriş yaptınız bu çocuğa? Ay bir tık battık ya biz. Ya hayır ya, benim bu kadar param gidemez. Felix'i batırdım. Ee, neyse şimdi arkadaşlar e, elektronik eşya mağazasına geldik. Gel Felix, ilerleyelim. Bir tane de poşet alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan çocuklara da ufak hediyeler alacağız. Ee, <laughs> umarım çocukların kalite standartlarına uyar. Ee, şu tablet gerçekten çok tatlı yani. Benim hoşuma gitti. Bunu alalım. Ee, bence güzel yani. Değil mi? Bence de güzel. Bir de şu tablet de çok tatlı. O yüzden bunu da alıyorum. Ee, şimdi acaba şey ne alsam? O yüzden çok kararsız kaldım. Daniella'ya da ufak bir şey almaya geldik. Ee, şu tableti alacağım Daniella'ya da. Bence gayet güzel. üç tab- tablet aldık. Zaten yani çocuklara normalde tablet almazdık. Ama yani sonra derler ki ona o kadar şey aldınız, bize de niye hiçbir şey almadınız falan diye. O yüzden aldım arkadaşlar ve yani tabletleri bozulmuştu. Ee, Lia gitmiş Mia'nın tabletini havuza atmış. O da gitmiş e, <laughs> Lia'nın tabletini havuza atmış. Yani işte o yüzden kavga ettiler ve bozuldu tabletleri. Aslında almayacaktım ama kıramadım yani, ağlıyoruz o yüzden. Felix sen öde, ben şurada bekliyorum vallahi hiç uğraşamam yani. Neyse arkadaşlar e, şimdi burada videoyu bitirmeliyim. Şimdilik bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olunca fazla internetiniz falan gitmiyor. Yani sadece abone oluyorsunuz. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.